Park M'ye bakalım arkadaşlar. Park Elektrik. Evet, bu ise heh, şöyle bakalım. Evet, Park M, Park Elektrik Madencilik ana pazar hissesi arkadaşlar. Son çeyrek bilançosu henüz açıklanmamış. Ee, yılbaşından bu yana yüzde beşlik bir primi var. Son bir yılda ise yüzde üçlük bir primi var. E, altı altmış önemli bölge arkadaşlar. Üzerinde kalacak olursa e, güzel olur. Güzel bir tutunma bölgesi bu bölge. Tarihi zirve seviyeleri zaten sayılabilir bu bölgeler Parkme için arkadaşlar. Ee, şimdilik altında. Henüz al konumunda ve pozitif. Herhangi bir sorun gözükmüyor. Fakat altı altmışın altında bugün kapanış alacak olursa pozisyon azaltmakta fayda var. Her ihtimale karşı. Onu da ifade etmiş olalım. Ee, arkadaşlar tabii eğer hocam biz bu da stopu kaçırdık diyorsanız da altı kırk bir kırılacak olursa oradan itibaren e, pozisyon iyice stop olunmalı kanaatini taşıyoruz arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan.